Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Bugün yurt içinde cari denge ve dış ticaret, küreselde İngiltere'den işsizlik, Almanya ve Euro bölgesinden Z E E B ekonomik hissiyatı, A B D'den enflasyon rakamları takip edilecek. Piyasa yüzde iki nokta dört olan yıllık enflasyonda bir değişiklik beklemiyor. İçeride ise cari dengenin Mart ayında üç milyar dokuz yüz otuz altı milyon dolar açık vermesi bekleniyor. Bir önceki ay, e, cari denge yaklaşık dört buçuk milyar dolar açık vermişti. Olumlu gelişmelerle başladığımız haftanın ilk işlem gününde piyasayı destekleyici gelişmeler devam etti. A B D Başkanı Trump, Rusya ile Ukrayna arasındaki, e, barış görüşmelerini yakından takip ettiğini ve Perşembe günü İstanbul'a gelebileceğini söyledi. Ayrıca Suriye konusunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan ile çalıştıklarını aktardı. A B D ile Çin hafta sonu yapılan görüşmelerin ardından karşılıklı uyguladıkları gümrük tarifelerini üç ay boyunca indirme kararı aldı. Dünyanın en büyük iki ekonomisi arasında ticaret gerilimini azaltan gelişme sonrasında A B D para birimi diğer ülke, e, paraları karşısında değer kazandı. Dolar endeksi bir aydan fazla sürenin en yükseğine çıkarken Euro dolar paritesi bir on bire geriledi. Risk iştahının artması altın fiyatlarında sert bir geri çekilmeye neden oldu. Ons altın üç bin iki yüz dolara dayanırken gram altın dört bin liranın üstünü test etti. Ons altın yeni güne hafif toparlanmayla üç bin iki yüz elli dolardan başlıyor. A B D piyasalarında da güçlü bir yükseliş izlendi. Nasdaq endeksi günü yüzde dört, S and P beş yüz yüzde üçün üzerinde primli tamamladı. Yurt içi piyasalara baktığımızda yükselişle başladığımız haftanın ilk işlem gününü güçlü alıcılı tamamladık. BIST yüz endeksi kapanışı yüzde dörde yakın pozitif yaparken işlem hacmi yüz yirmi yedi milyar lirayı aştı. Bankacılık endeksi yüzde dört nokta dört prim yaptı. BIST yüz endeksi için bugünkü işlemlerde dokuz bin yedi yüz elli, dokuz bin dokuz yüz ve on bin altmış seviyelerini direnç olarak takip edeceğiz. Olası geri çekilmelerde dokuz bin altı yüz altmış, dokuz bin dört yüz elli ve dokuz bin üç yüz otuz seviyeleri destek olarak izlenecek. Endeksin bugün de güne pozitif başlamasını bekliyoruz.